Beni asıl endişelendiren rüzgardı. Eğer rüzgar kesilmezse düşman kalyonları bize karşı hareket üstünlüğü kazanacaktı.
Akdeniz'in rüzgarlarını iyi tanıyan Barbaros hareket için rüzgarın durmasını bekliyordu. Paşa askerlerine iki ayeti kağıtlara yazdırıp uğruna savaştığı Yaradan'dan da yardım istemeyi ihmal etmedi.
Ardından hepsini dualarla geminin iki tarafından deryaya atın. Bütün kadırgalara haber yollansın. Rüzgarın durması için Yüce Rabbime dua edeceğiz.
Denize atılan kağıtlarda şu ayetler yazıyordu. Allah dilerse rüzgarı durdurur. Onlar da denizin üstünde kala kalırlar. Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani düşman orduları üzerinize gelmişti de biz onların üzerine bir rüzgar ve göremediğiniz ordular göndermiştik. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görmektedir.
Kaptan, kaptan! Rüzgar kesildi.
Leventlerim! Şükürler olsun Yüce Rabbim sesimizi duydu. Dualarımızı kabul etti.